P K V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza çok güzel bir siteyle beraber çıktım. Yani bu siteyi sizlerle beraber, beraber inceleyeceğiz. Oldukça güzel bir site olduğunu sizlere söyleyebilirim. Hatta arkadaşlar gerçekten güzel, ba-, bayağı güzel bir site. Yani ücretsiz bir şekilde para kazanabileceğiniz, aynı zamanda mobil uygulaması bulunan, aynı zamanda tarayıcınız ile yani masaüstü bilgisayarınız ile de para kazanabileceğiniz ve ortalama arkadaşlar yani günlük on on beş dolar kazanabileceğiniz, gerçekten kazanabileceğiniz bir site. Yani boş bir site olduğunu sizlere söyleyemem. Gayet güzel bir site. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bazı insanlar bundan ciddi paralar kazanabiliyor ve aynı zamanda gerçekten sürekli görevler geliyor. Ama ilk önce sizlere nasıl kayıt olunduğunu göstereyim ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz siteleri de daha fazla gelmesin, yani daha doğrusu kendi bildiğiniz bu tarz siteler varsa da onları yorumlarda bana bildirirseniz onların da videolarını çekerim arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman ben direkt aslında Google'la kayıt oldum. Ama eğer Google'la kayıt olmayacaksanız buradan arkadaşlar Sign In ve Sign Up var. Buradan mail adresiniz, username ve yani kullanıcı adresi, iki tane pasaport giriyorsunuz. Aynı pasaportu iki kere girdikten sonra şuraya diyorsunuz. Tıkladıktan sonra Sign Up diyorsunuz. Burada işte, e, kendi kullanım, kullanım sözleşmeleri falan var. İsterseniz bunları okuyabilirsiniz. Eğer size uyan bir şey, yani uymayan bir şey varsa hemen siteye kayıt olmayabilirsiniz. İsterseniz kontrol edebilirsiniz ama ben kontrol etmedim. Direkt kayıt oldum. Buradan Google'a basarsanız da çok basit bir şekilde işte burada mail adresiniz falan çıkacak. Oralardan kayıt olabiliyorsunuz. Ben direkt siteye giriş yapayım arkadaşlar mail adresimle. Yani daha doğrusu Google ad-, hesabımla. Buraya çok basit bir şekilde aynı tek tıkla kayıt oluyorsunuz ve bitiyor. Aynı zamanda bu şekilde bir bölüm açılıyor arkadaşlar önünüze. Bu bölümde ister, isterseniz görevler bulunuyor ve aynı zamanda anketler bulunuyor arkadaşlar. İşte anketlerin ne kadar, e, popüler olduğunu, görevlerin ne kadar popüler olduğu alt tarafta yazıyor. İşte o popülarite yüz, yüz üzerinden otuz beş arkadaşlar. Yani yüz kişiden otuz beş kişi bu, e, anketi seçiyormuş. Burada da işte en az kullanılan medyayı da görüyorsunuz. AdSense, Ad, aynen AdSense Medya diye bir medya kuruluşu var. Burada yüzde sekizlik bir oran var. En fazla TimeWall adında bir, e, sitenin olduğunu görüyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman burada Earn var, Cash Out var ve lider bu lider tablosu var. Burada istediklerinize bakabilirsiniz ama ben size Cash Out'u göstereyim. Sizin ilgilendiğiniz noktalardan bir tanesi bu olduğunu düşünüyorum. Burada isterseniz PayPal var. PayPal kullanılan insanlar var arkadaşlar Türkiye'de hala, yani engelli olsa bile bir şekilde kullanılabiliyor. Aynı zamanda işte Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin ve, e, bunlardan stake yapabiliyorsunuz. Amazon var, Visa var, Google Play, Netflix, Spotify, Zalando, Steam, e, PlayStation, Xbox, Nintendo, Blizzard ve e, Minecraft var. Aynı zamanda işte diğer oyunlarında e, pin kodlarını alabiliyorsunuz. Burada istediğiniz bir ödeme şeyini alabilirsiniz ve çok az arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Yani e, kripto hesaplarını çekebilmeniz için yaklaşık sadece elli sent kazanmanız yeterli. Ama normal işte e, PayPal gibi, Amazon gibi, Visa gibi e, ya da Netflix, Spotify hesapları için de sıfır nokta yirmi beş sent kadar düşük bir miktar oluyor arkadaşlar. Ve onlardan bir görevde bile çok daha fazlasını kazanabileceğinizi sizlere gösterebilirim. Burada ismimin yazdığı yerde gördüğünüz üzere altmış yazıyor. Burada işte isterseniz coin'i gösterebiliyorsunuz, isterseniz normal şeyi gösterebiliyorsunuz. Ben de hesabımı daha yeni oluşturdum ama ödemelerini yaptığını biliyorum arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman aynı zamanda Sign Up Bonus bölümü var. Buraya Sign Up Bonus bölümüne tıkladıktan sonra böyle bir ekran sizi karşılayacak. Bu ekranda arkadaşlar böyle bir çark var. İşte burada size ne kadar ödül kazanabileceğinizden falan bahsediyor ve aynı zamanda isterseniz şunu şöyle Türkçe'ye çevirebilirim sizler için. Ee, hatta şöyle yapayım ben. Bunu direkt şu şekilde yapalım. Aynen. kırk sekiz saat içerisinde bin veya daha fazla jeton kazanın. Üç, ücretsiz üç tane kasa daha kazanın diyor. Yani eğer kırk sekiz saat içerisinde bin coin'den fazla kazanırsanız burada üç tane daha çevirme hakkınız oluyor ve günlük, e, kırk sekiz saatte bir tane de fazladan ve toplamda kırk sekiz saatte dört tane açabiliyorsunuz. Aynı zamanda işte kazananlar da burada gözüküyor ve bu şekilde bu siteden de bonuslar kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda işte burada rewardlar var. Yani burada belirli etkinlikler oluyor. Bu etkinliklere katılmayı unutmayın. Referanslarınızla da katılabiliyorsunuz bu tür etkinliklere. Referanslarınızdan da yaklaşık yüzde beş kazandığınızı sizlere burada gösteriyor arkadaşlar. Burada işte eğer, e, Twitter'dan onları takip ederseniz de elli coins kazanıyorsunuz. on coin arkadaşlar yaklaşık bir sent yapıyor. Yani, e, bir sıfır nokta sıfır, bir dakika yanlış tıkladım. sıfır bir dolar yapıyor. Kaç T L olduğuna baktığımız zaman da yani on altı kuruş yapıyor arkadaşlar. on coin on altı kuruş olarak hesaplayabilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman mesela işte lider tablosu falan göreceksiniz. İşte lider tabloları var burada. En fazla kazananlara, işte en fazla puan kazananlara burada, e, ödüller veriliyor. O ödülleri de kullanabiliyorsunuz. İşte beş bin dolar veriliyormuş aylık liderlere. Gördüğünüz üzere işte hepsine dağıtılıyor arkadaşlar. Yani haftalık olarak değişiyor diye biliyorum ben ama aylık beş bin dolar ve beş, günlükte beş yüz dolar dağıtıyorlarmış. Bunu da sizlere söylemem gerekiyor. Buraya geldiğiniz zaman Türkçe dil desteğinin olduğunu göreceksiniz. Yani isterseniz anladığım kadarıyla burada Türkler çok fazla kullanıyor bu siteyi. Bunu da söylemem gerekiyor olabilir. Dil desteğinin olması gerektiğini düşünüyorum. Bir dakika, bunun ne olduğunu tam olarak anlayamadım.
Artı beş dolar diyor ama offers beş bin coins ama diyor ki eğer diyor e, yüksek görevler yaparsanız beş bin coin kazandığınızda size ayrıyeten e, artı beş dolar vereceğini söylüyor anladığım kadarıyla. Ben o şekilde anladım. Tam İngilizcem de yok. Buraya geldiğiniz zaman işte sign up bonusu var. Kayıt olma bonusunu buraya ilk başta alıyorsunuz. Oradan zaten direkt bana altmış puan mı gelmişti. Aynı zamanda da buradan görevleri yapıyorsunuz. Mesela bir tane görevi sizlerle beraber inceleyelim. Burada Time yani bir tane görev bölümü bulunuyor. Bunlardan bir tanesine bu şekilde kayıt olmanız gerekiyor. İşte mesela ben buradan yine Google'la giriş yapacağım. Çok basit bir şekilde uğraşmamak için. Buraya geldiğiniz zaman direkt işte Google Play hesabınızı buradan, daha doğrusu Google, daha doğrusu Gmail hesabınızla giriş yapmanızı bekleyecek. Ondan sonra bekleyin diyor. Lütfen kayıt olduktan sonra tekrardan gelin gibi bir şey oluyor. Ama sizden bir de şifre istedi. Ben hemen bir tane şifre oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra arkadaşlar bu kadar basit. Ee, buradaki kullanım sözleşmesini kaydediyorsunuz ve ayrıca direkt böyle bir bölüm olduğunu görüyorsunuz. Yaklaşık arkadaşlar bakın ne kadar çok e, bölüm bulunuyor. Yani burayı tekrardan sayfayı yenilediğiniz zaman da burası gelecektir. Mesela TimeWall'dan şöyle bakalım işte hangi şeyle giriş yaptığınızı falan buradan tekrardan seçiyorsunuz. Erdem Özen hesabımla giriş yapıyorum. Kayıt olduktan sonra aynen öyle. Tekrardan buradan kontrol etmeniz gerektiğini söylüyor. Bu arkadaşlar e, I D yani kendi hesaplarınızı buradan eklemenizi istiyor site. Mesela Facebook, Twitter, e, mail adreslerinizi falan buradan eklediğiniz zaman da sizin I D'nizi onaylıyorlar. Ayrıyeten geldiğiniz zaman işte burada bir tane görevimizin olduğu, az önce tıkladığımızın görevi olduğunu görüyorsunuz. Buradan işte ayrı şeyler var. Daha doğrusu service dediğim anketten bahsediyor. Burada işte yaklaşık bin yüz tane görev var. Buradaki şeyi anladık dedikten sonra neden ban yiyebileceğinizi falan gösteriyor. İşte bütün profili buradan tamamlamanızı sizden istiyor. İşte kendi bazı bilgilerinizi istiyor. İşte adres gibi değil de yani nasıl söyleyeyim. Kendi adresinizi tabii ki buraya yazmayın ama hangi şehirde yaşadığınızı, işte doğum tarihinizi falan sizden isteyecek. İşte gelen kutusu bölümü var. Buradaki bölümü isterseniz okuyabilirsiniz. Aynı zamanda ayarlar bölümü var. İşte bu sadece bir tane bölüm arkadaşlar. Ve sitenin içerisinde gördüğünüz üzere çok fazla bölüm var. Orada tık-, kazandığınız bakiyeler buraya geliyor. Mesela burada ayrıyetten başka bir Ayet Studios diye bir bölüm daha var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere işte buradaki görevleri tamamladığınız zaman sizlere ne kadar geldiğini gösteriyor. Mesela tıkla gelsini indirin. Ee, bu sadece Apple için geçerli. App Store'dan tıkla gelsin indirin iki yüz elli üç. İşte, e, Mobil Deniz'e indirin, kayıt olun üç bin yüz elli üç coin gibi bir gibi. Mesela bazı oyunlarda elli gün boyunca oynarsanız, elli gün boyunca ya daha doğrusu elli level'a ulaşırsanız üç bin yedi yüz elli bir.
Ee, aynı zamanda işte başka yirmi altı gün boyunca görevleri tamamlarsanız yirmi altı bin coin. İşte Trendyol indirirseniz farklı, Aksigorta indirirseniz farklı gibi gibi buralarda gördüğünüz üzere bayağı bir var arkadaşlar. İşte aynı zamanda e, bilgisayarda da olması gerekiyor benim bildiğim kadarıyla ama sanırım bilgisayarda yok arkadaşlar I S Studios'ta. Mesela burada Add Get Media diye bir başka bir şey daha var. İsterseniz bunu da kullanabiliyorsunuz. Hangisini kullanıyorsanız burada onu seçiyorsunuz. Ondan sonra önünüze burada bölümler açılacak. İşte kaç sent, kaç euro falan kazandığını burada görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle böyle bölümler var. İşte Offertoro diye bir şey daha varmış. Çok fazla puan almamış ama isterseniz buraya da kullanabilirsiniz. Genelde arkadaşlar bunu e, mobilden kullanmanız çok daha sizin için karlı olacaktır. Onu da size söylemem lazım. Alt tarafta da işte e, bu anket sitelerinden görüyorsunuz. Anketlerle alakalı bölüm burada arkadaşlar. Diyor ki ilk önce diyor işte AdBlock'u kapatın, ondan sonra başka bölümlerle ilgilenin falan filan diyor. AdBlock'u kapatmamı falan istediği için ve videoda bunu daha çok uzatmak istemediğim için şu anda kapattım. İşte başka böyle bölümler var. İşte burada start offer dedikten sonra e, kaç start offer diyor ki işte bir saat içerisinde e, bunlardan yaparsan diyor. İşte burada görevi söylüyor size. Çok basit bir görev. Yaptıktan sonra işte start offer diyorsunuz. Mesela size göstereyim. İşte bir tane muhtemelen burayı e, takip etmenizi istiyor. Takip ettikten sonra size on saat veriyor. Cent veriyor. Bu kadar basit görev arkadaşlar. Aynı zamanda işte burada beş dolarlık başka bir e, görev daha var. İşte burada başka görevler, sekiz dolarlık başka bir görev daha var. Burada Türkçe, hatta isterseniz bunu okuyabilirsiniz. üç nokta kırk yedi dolarlık başka bir görev var. Yani arkadaşlar görevler bu şekilde. Para çekmeyi de zaten ilk başta göstermiştim. Sitenin kullanımı bu kadar basit aslında. Ben size uzun uzun ayrıntılı bir şekilde nasıl kullanıldığını anlatmak istediğim için videoyu birazcık uzun tuttum. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Bu arada daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar aynı zamanda böyle siteler biliyorsanız da lütfen aşağıdan yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim ki ben de diğer insanlara da ulaştırabileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.